Tüm benliğimle, tüm benliğimle esirin olmuşken, nefes gibi muhtaçken gözlerine çakmayacaktın. Çakmayacaktın eski bir çiviyi. Senden gayrısına ısınmayan yüreğim, paslı bir kurşunla vurmayacaktın alnımdan, vurmayacaktın. Sırtımdan vurmayacaktın sen benim. Bana bu kötülüğü yapmayacaktın. Ben bu kötülüğü hak etmedim. Hak etmedim be gülüm, hak etmedim.
Günahı boynuma, bir yarı sevdim, layık görmez kılar el alem beni.
Bir yanım, bir yanım sevgine delice hükümlü, diğer yanım ihanet acısıyla tutuşuyor. Ne asi yüreğime söz geçirebiliyorum, ne de ihanetinle sarsılan gururuma. Sığınacak tek limanımdın benim. Demir atmıştım ellerine, gözlerine. Rotasız bir gemiye döndüm şimdi. Savruluyorum yuvasız kuşlar misali. Hayallerimde çok, çok ama çok uzak diyarlar. Ne yapsam, nasıl etsem, nereye gitsem, hangi taşa vursam talihsiz başımı, olmuyor, olmuyor. Ne seninle ne de sensiz olmuyor be gülüm. Bana bu kötülüğü yapmayacaktın. Bize bu ihaneti yapmayacaktın. Hak etmedim ben bunları. Hak etmedim. Son bir şans. Son bir şans, pişmanım diyorsun. Hayatımın kumarını oynamıştım oysa. Birine bin vermiştim o kara gözlerine. Ne çok şey kaybetmişim ben bu kumarda oysa. İncidi gururum, ihanet gördüm. Kopardım içimde güven duygusunu. Kendi elinle kazıdın. Kendi elinle kazıdın aşkımızın mezarını. Sen bu kadar vefasız, sen bu kadar şerefsiz olmayacaktın. Olmayacaktın be gülüm. Bize bu kötülüğü yapmayacaktın. Bize bu ihaneti yapmayacaktın be gülüm. Yapmayacaktın.
Felek bırakmaz ki sarayım yari, gariplik gezdirir, hor görür Beni, hor görür beni. Felek bırakmaz ki sarayım yari, garipli gezdirir, hor görür beni, hor görür beni.